Selamünaleyküm güzel yurdumun güzel insanları. Türkiye'nin amatör olta balıkçılığına en çok bilgi veren kanalına hoş geldiniz. Neredeyiz?
Beylikdüzü Gürpınar.
Sonunda neresi?
İstanbul.
Sonunda İstanbul'a geldik. Gelir gelmez ayağımın tozuyla balığa çıkıyoruz.
Rahat bırakmadık değil mi hemen?
Ya hiç dinlenme yok bizde ya. İsmail Altan deyince hemen akıllarına balığa çıkmak geliyor. He Ali abi?
Yani İsmail Altan'ı yürüp de suya götürmemek olur mu?
Ali abi benim çok sevdiğim eski bir dostum. Öz abim gibi diyelim.
Teşekkürler.
İzmir'de de çok görüştük. Beraber vakit geçirdik. Avda yaptık. Kaç? iki bin on dokuz, iki bin on sekizden beri tanışıyoruz.
Evet.
Değil mi Ali abi?
Aynen.
Kampa da gittik beraber. Daha önceki videolardan belki e, takipçileri belki bilir görür.
Var evet.
Şimdi e, Asım kaptan değil mi?
Asım Kaptan'ın yanındayız.
O da, o da işten çıktı, hemen onu da tanıştırayım size. Asım abi, ne haber abi?
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Sen de işten çıktın geldin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Aynen öyle oldu.
Bizi de hemen balığa çıkarıyorsun. Ne, ne alacağız bugün?
İnşallah palamut yakalayacağız.
Hedef balığımız palamut.
Tabii.
Tamam. E, lüfer başlamadım daha.
Lüfer yani on on beş günü falan var dönüş balığının.
Tabii mevsimler döndü artık. Havalar değişince.
Şu an hani baksak canlı zarganayla mera balığı var gene.
Tamam.
Ama biz şeyi bekliyoruz, dönüş balığını bekliyoruz.
Olsun. Yani öyle keyfe gelir çıktık ama bakalım şansımıza ya nasip diyelim.
Aynen öyle oldu.
Başlayalım. Ne zamanı? Balık zamanı. Hadi, hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Balık zamanı.
Sen elini aç.
İstanbul ne? Beylikdüzü mü bura? Nere?
Beylikdüzü Gürpınar.
Tamam, birazdan e, yakaladığımız saatleri de gösteririz. Hava kapalı her zamanki gibi. Ne zaman İstanbul'a gelsem hep bu havayla karşılaşıyorum. Gri memleket.
İstanbul seni seviyor.
İstanbul, İstanbullar kızacak bana ama dur bakalım. Ama biz İzmirli olarak bu havayı e, özlemle bekliyorduk.
İstanbul seni ya.
Hadi bakalım başlayalım.
Ali kardeşim aldın dedin galiba.
Geliyor.
Var mı Ali Kaptan?
Bir şeyler var.
Ne var?
Ne var? Soru orada. Ne var?
Verdiniz bana acemi şeyini.
Orada yardım etsene. İş sende. Hoppa!
Maşallah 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 maşallah.
Çılgın balıksın be. Ey maşallah.
Balığı da sen aldın be.
Ama ben gördüm şimdi.
Evet, o balığı gören sensin.
Uyuyorsunuz ayakta. İstanbul Boğazı şeyi. Ne o? Marmara Denizi değil mi burası?
Evet.
Tabii.
Marmara Denizi'nde palamut
Marmara'nın
Var mı?
da almak nasip oldu.
palamut.
Palamutu.
altı yüz gram falan var.
O da, o da dışarıdan yakalanmış. Eyvallah abi. Allah razı olsun. Bize bu anı yaşattığın için teşekkürler.
Senin kısmetine. İnşallah gene yakalayacağız.
Şans, nasip. Hadi bakalım.
Devam.
Abi bitimden sonra saatleri gösteririz ya sakıncası yoksa. Evet kaptan.
Aynen öyle.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Aynen öyle.
Elimiz işte, gözümüz diğer kamışta.
Evet.
<laughs> Evet kaptan.
Bakalım bekliyoruz.
Skor sayısını aldık mı diyorsun? Palamutun, Palamutun zayıf olmasına rağmen.
Aynen.
Aslında mevsim olarak zaman ama havalar, sular sıcak olduğu için değil mi?
Zamanı ama palamut yok. Daha Marmara'ya gelmedi. Boğazdan akmadı da.
Evet, Sakarya ve Karadeniz aslında şu an değil mi esas?
Tabii sular hala sıcak. Balık göçe başlamadı yani.
Daha İstanbul Boğazı'na bile geçiş yapmamış hala.
Aynen öyle.
Orada bile mesela kurşun arkası sörfçüler var.
Tabii.
Hala şey diyor yani akşama kadar açacağım bir tane, iki tane, bilemedin üç tane.
Aynen öyle.
Ya bir de gırgırlardan da belki buraya çok balık düşmeyecek.
Evet.
Gırgırlar çünkü boğazın girişinde, boğazın içinde avcılık yapıyorlar.
Evet.
Bırakmıyorlar yani.
Aynen.
Buraya.
Evet, çok gırgırcı var ya. Muhabbet esasında demin şu kamışa bas.
Yok şu an.
Elindekine basma da diğerine bas şansa.
Asım abinin tekniğine bastı, sistemine.
Evet. Lastikli he.
A Asım abinin e, lastikli özel sistemi.
Lastikli takım.
Aslında önemli olan şey eskiden don lastiği var ya bildiğin beyaz.
Evet.
Ondan takarlardı yani. O olsa daha da güzel yani.
Ama
Daha da aksiyon.
Biraz daha uzun tutacağım tabii. Hem aksiyon veriyor hem de şey balık atladığı zaman şey kalama vermiş gibi olur.
tu Evet.
Yumuşatıyor yani, takımı patlatmıyor yani.
Ama turuncu da güzel ya. Turuncunun şeyi, enerjisi farklı.
Evet.
Turuncu hastasıyız. Hadi bakalım. Akşam suyu sırtı zamanı. Şöyle elde bir bassa da aksiyonu bir yaşasak. Ama güçlü balık.
Şu bak güzel balıktı.
Pulsuz balıklar genelde güçlü olur.
Senin senin orada yetişmen, kurşunun alta takılması ve senin yetişmen tam kalem gibi denk geldi yani. Yoksa kurşun alta takıldı.
Halinden anlıyorum Ali abi.
Yani.
<laughs> Biraz devam edelim. Burada arkadaş güneş göremiyoruz ya. Sanki Almanya'da gibiyiz he. <laughs> Küçük Almanya.
Küçük Almanya, aynen.
Küçük Almanya.
Eskiden Doğu, Batı Almanya vardı. Şimdi Küçük Almanya oldu.
Evet, şimdi İstanbul var. Gri memleket. Her geldiğimde hava böyle. Yaz gelsem, kış gelsem aynı.
Sen her zaman gel.
Geliriz ya Allah'ın izniyle.
Bir de ters dönüş yapalım bakalım.
İyi, yapalım bakalım.
Tersten dönelim ne olacak?
Hadi kaptan bizi balın üstüne götür hadi.
İnşallah.
Yunusları, martıları takip edelim.
Senin kısmetine.
Ya nasip. Evet arkadaşlar, şu an palamutu aldı.
Bak bak bak.
Benden benden tarafa gel.
Şöyle karıştırmayalım.
Sana doğru yüzüyordur o İsmail Kaptan.
Evet evet doğru. Bana doğru gidiyor.
Marmara'nın balıkları kurnazdır.
Vallahi.
Üç kağıtçı balıkları. Ya bu İstanbul adıyla, balıklarıyla, her şeyle bir mi?
Aa.
Maşallah
Hoppa!
Geldi,
maşallah.
Maşallah.
geldi gözümün efendisi.
Kaldır şunu bir.
İsmail Kaptan burada da yapıyorsun bu sporu.
Abi sensin kaptan. Biz senin öğrenciniz.
Estağfurullah.
Abi ben öğren, her zaman söylerim. Öğrenmeye aç bir öğrenciyim. Her türlü avlayalım. Zaten sırf bunun için de geldim. Bir, bir nevi. Güzel de oldu.
Tebrik ederim. Çok güzel. Yine altı yüz altı yüz elli gram falan var.
Sağlam ambarlamış.
Rahat.
İki tane çarpma yine birden girmiş. Harika. Teşekkür ederiz. Hem kaptan hem balık ve bazı çekim.
Devam ediyoruz. Devam.
Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Balık zamanı hadi.
Ne bu? Marmara palamutu bu. He? Asım abi.
Aynen öyle.
Palamut olmuş artık ha Asım abi.
Aynen olmuşlar.
Bu yok zamanda, kıt zamanda.
Aynen öyle oldu.
Hani olur mu olmaz mı dedik. Ya nasip dedik. Ayağımın tozuyla çıktık. Ne yaptık?
En azından boş geçmedik bugünü.
Sırtı. Yani Allah'a şükür. Yani çoğu kişi de çoğu kişi de boş.
O da akşam suyuna baktık. Bir iki saat.
Yani iki saat bile sürmedi ya.
Fazla da sürmedi yok.
Tabii.
Aynen.
Altı buçuk gibi çıktık. sekize doğru geldik.
Aynen.
Aynen öyle.
Limandayız şimdi. Asım abi sağ ol, Allah razı olsun. Bizi misafir ettin. Şimdi soracaklar bize hangi saatleri ne yaptık? Sırtı çektik.
Yani bu sahteyle aldık.
Ne bunun adı, cinsi?
Bu da Oscar'ın burapalısı. Marmara'da bu iş yapıyor.
Pro serisi. Kaç santim bu?
dokuz santim.
dokuz santim.
Uskumru modeli.
Y bir renk oldu değil mi?
Y bir rengi. Aynen.
dokuz santim Y bir rengi.
Aynen böyle.
Tamam, güzel. Eline emeğine sağlık.
Sabah çıksaydık daha bereketli olurdu.
Ya bilmiyorum şimdi e, birkaç gün daha buralardayım. Eğer senin de iş durumun iyi olursa belki e, bu videoyu daha da süsleyebiliriz.
İnşallah.
Ya da kısa bir video da şey yapabiliriz.
Yani
Ama şimdi bunları afiyetle e, pişirip yiyeceğiz, değil mi?
Afiyet olsun.
Senin de herhalde işin, işin çıktı herhalde, telefon geldi.
Şimdiden size.
Bize eşlik etmeyeceksin ama biz Ali abiyle bunları afiyetle yiyeceğiz.
Aynen öyle oldu.
bunları afiyetle yiyeceğiz.
Bilmiyorum artık sen pişirirsin Ali abi. Ben bilmiyorum palamut yapmayı.
O iş ayıpsın ayıp.
He? <laughs> O iş sende.
O iş. Tabii ki ben de desem de o iş yine sende.
Tamam.
Böyle limanımızı da gösterebilirsin.
İyi o zaman. Şimdi burası Gürpınar'a bağlı. Ne limanı bu?
Bir
Gürpınar Balıkçı Barınağı.
Balıkçı Barınağı.
balıkçı var mı? Hı hı.
Burada meşhur büyük bir e, ne var?
Balık Ali var.
Balık hali.
Balık hali.
Yan
Ne?
Gürpınar su ürünleri hali.
tarafımız
Su ürünleri hali.
Hı hı.
E, biz televizyonlarda izliyorduk demek.
aynen.
Orası değil mi?
Aynen orası. Aynen.
Türkiye'nin beyni.
Ha.
Tabii balık
Aynen en büyük hali.
Oo, çok iyi.
olarak beyni. Tüm balıklar burada toplanır.
Aa, çok çok iyi. O zaman ne yapalım?
Hani İzmir'den, Antalya'dan, oradan buradan.
Aslan çok teşekkür ederiz bizi ağırladığın için, Allah razı olsun. Senin de işinden ettik, gücünden ettik.
Biz teşekkür ederiz.
İşten çıktın geldin bize eşlik ettin, Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz.
Ali abi sen de vesile oldun bize, Allah razı olsun.
Senin yerin ayrı.
Ne demek? En çok da Asım abiye çok teşekkür ederiz her zaman için.
O zaman e, bilmiyorum, bu videoyu başka videoda süsleyebiliriz. Belki bunu kısa kısa video olarak da yayınlayabiliriz.
İnşallah. Yapacak bir şey yok.
O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir kusurumuz olursa affola. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ali Asım abi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay. Güzelmiş liman ha.